Yeşil mercimek ve ıspanakla hazırladığım tarifi paylaşıyorum. Yarım çay bardağı yeşil mercimek, 1 su bardağı kaynar suyu kavanoza aldım. 5 saat kavanoz içerisinde mercimeği beklettim. Elimle ezebileceğim kıvama gelmişti. 350 gram ıspanağı bol suyla iyice tozu, kumu gidene kadar yıkadım. Tarif için bir tane kırmızı biber, 2 tane charleston biber kullandım. Ispanakları elimle iri parçalar halinde doğradım. Tavaya sıvı yağ, doğramış olduğum biberleri aldım. Bugün yeşil mercimek ve ıspanakla nefis bir salata tarifi paylaşıyorum. Biberleri kızarttım. Aynı yağ içerisine ıspanağı ekledim. Hafif soldurup ıspanağı da tavadan aldım. Çok fazla pişirmedim ıspanağı. Yeşil mercimek elimle ezebileceğim kıvamda görüyorsunuz. Kızartmış olduğum biberler, 2 diş doğranmış sarımsak, biraz ceviz. Pişirdiğim ıspanak, mısır, dereotu, limon suyu, 1 çay kaşığı da tuz. Tarif hazır. Servis tabağına alıp afiyetle yedik. Bugün sizlerle bir tarifi daha anlatıp paylaştım. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.